Şimdi Mardin'den nasıl tesbih alınır? Kehribar tesbihin incelikleri, en ucuzu, en pahalısı. Siz şu vitrindeki tesbihleri efendim baka durun. Ben içeriye sevgili abimin yanına geçeceğim. Şimdi nazar boncukları, ondan sonra birbirinden güzel yöresel kıyafetler, her şey hanımefendiler için ya erkekler için de herhalde Mardin tesbih cenneti diyebilir miyiz?
Çok doğru, tam yerine gelmişsiniz. Şu anda yerindesiniz. Sormak istediğiniz bütün sorulara cevap vermeye hazırız şu anda.
Neden? Şimdi Mardin'de tesbih üretimi yok ama Türkiye'de tesbihin herhalde en çok satıldığı, hafta sonu özel pazarının, kahvede pazarının kurulduğu tesbih Türkiye'de bir tek Mardin'de var herhalde.
Genelde Güneydoğu'da birçok ilinde bu pazar kuruluyor ama Mardin tarihi kent olduğu için hep tarihi tezbihler bulunuyor burada.
Yani Türkiye'deki en güzel kehribarları burada bulabilir miyiz?
Tabii ki burada bulabilirsiniz. Yani bir yıllık, ta 100 yıllık, 150 yıllık tezbihler bulabilirsiniz burada.
Şimdi ucuzdan başlayalım. Böyle geldik. Dedik ki Mardin'den güzel bir hediyelik alalım. Çok da ucuzunu bulmadım galiba.
Değil. Normalde bunlar Beyrut, Lübnan'dan geliyorlar, Beyrut'tan geliyorlar bunlar. Buna toz kehribar diyorlar. Bunlar Mardin'de fiyatı piyasada normalde 80-100 lira civarında satılıyor. Mardin'de 30 ile 40 lira arasındadır. Bu en ucuz olanlarıdır.
Bu tesbihin, kehribar tesbihin en iyisi nasıl anlaşılır? Özelliği nedir? Az önce konuştuk, içinde böyle fosil mi olacak, bir şey mi olacak?
Doğrudur. Dominik tezbihler vardır. Onların içerisinde fosil vardır. Şöyle göstereyim ben.
Lütfen rica ederim.
Bunlar Dominik tezbihlerdirler. Bunun bir de fosillisi vardır, bir de haşerelisi vardır.
Onlardan var mı şu an yanımızda?
Şu anda yanında tam olarak fosilli yoktur ama Dominik'tir. Yani bunun gibidir ama bunun içinde haşereli olanlar vardır. Fosilli olanlar.
O zaman değeri artıyor.
Değeri haşereli olunca, fosilli olunca değeri kat kat artıyor.
Bir kehribar tesbihin oluşan kehribarı kaç yılda tesbihlik kıvama geliyor? 100 yıl mı, 1000 yıl mı, 50 yıl mı?
Tabii ki bu kehribar bir ağacın reçinesinden oluşuyor. Bu ağacın reçinesi yüzyıllarca toprağın altında kaldıktan sonra kayalaşıyor, taşlaşıyor. Bunu tezbih meraklısı, ustaları genelde gidip bunları toprağın içerisinden kazıp çıkarıyorlar. Tornada işliyorlar, tezbih haline getiriyorlar. Tabii ki tezbih olması için en azından 100-200 yıl geçmesi gerekiyor o madenin.
Şimdi efendim dedik ya, Mardin özellikle tesbih koleksiyoncuları için çok önemli bir şehir. Burada böyle koleksiyon için çok özel tesbihler değil mi bunlar?
Evet abi. Bunlar
Şu mesela şu nasıl bir tesbih?
şu mesele damla kehribardır. Bunu bu yeni yapımıdır. Bunu aldığın zaman bunu çekiyorsun elinde, böyle çektiğin zaman ağaç reçine kokusu veriyor. Bunun bal olanı da vardır. Reçine olanı da vardır. Bir de denizden toplananı da vardır. Denizden toplandığı zaman dominik, limoni bir koku veriyor.
Allah Allah, özellikleri varmış.
Evet. Aynen. Onun için tezbihten anlamayan rahat rahat bundan anlamaz. Çünkü bunun toz olanı da vardır. Toz da şöyle bir şeydir.
Gösterelim. Şimdi bu,
Şöyle toz olanı da şudur. Yani şu tezbihi yaparken etrafından tornadan düşen kırıntıları topluyorlar.
evet.
Ondan sonra eritiyorlar. Kalıba döküyorlar. Kalıba döktükten sonra bu hale getiriyorlar.
Mesela şimdi bu kaç lira Abdülkadir abi?
Bu ortalama olarak 100 liradır fiyatı.
Bu.
Bu da ortalama olarak 5000 liradır.
Mesela şu da Dominik gibi duruyor.
Aynen. Aynen bu sıkmadır.
Sıkma.
Bu damarlı sıkmadır ona diyorlar.
Peki Abdülkadir abi en pahalı tespihin hangisi buradaki? Gösterilir mi öyle şeyler?
Ve yok, rica ederim.
Ayıp olmaz değil mi?
Tabii ki gösteririm. Bu da çok kaliteli bir tezbihtir. Bu sıkmadır ona. Yani Dominik'le bir tutamazsın. Dominik her zaman kaliteli bir tezbihtir.
Her zaman bu işin kralı Dominik.
Dominik'tir. Şu zardan, eski bir zardan yapılmadır.
Zar derken?
Zar, yani tavlada oynanan zarlar var ya, ondan yapılmadır.
Evet.
Büyük zardır tabii ki. Bu zamanla renk alıyor, çabuk renk alıyor. Bu da kaliteli bir tezbihtir. Yani madeni eski olduğu için kaliteli oluyor.
Peki en değerli tesbihini merak ettim abi. Mardin'de tesbih koleksiyoncuları için de önemli. Bunlardan biri mi?
Evet. Şöyle bir Osmanlı damlam vardır. Osmanlı kehribarım vardır.
Ben yemin ediyorum bana desen ki şuradaki en değerli tesbihi bul, bunu gelip seçmem. Ne yalan söyleyeyim.
Evet. Malın kalitesinden bahsediyorum ben şu anda. Yani ilk etapta bu renkteydi. Yani bu Osmanlı damladır. Şöyle göstereyim. Bu Osmanlı damladır. Bu da yeni damladır. Bunu yeni damla çektiğin zaman 100 yıl sonra bu renge geliyor.
Bu kaç yıllık bir tesbih?
Bu 100 yıllık aşmış bir tezbihtir.
En az 100 yıllık.
En az 100 yıllık. Zaten tarihi olduğu için kıymet öyle geliyor ona.
Bunun kaç liradır değeri?
O da yaklaşık 5-6 bin civarındadır.
Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum.
Saygılar.
Tekrar sizi Mardin'de görmek çok çok mutlu etti bizi.